Satılmış sen misin? Ne sesi zayıf geliyor? Ne? Defne'yi mi buldun? Zengin mi olduk? Ne? Bir dakika. Kapandık.
Ne zaman ayol?
Birdenbire. Kapıyı arkadan çekebilir misiniz lütfen? Satılmış. Heh, dinliyorum. Heh. Gazın ne buldun? Doğal gaz mı? Nereden biliyorsun doğal gaz olduğunu? Üstünde mi yazıyor? Satılmış. Alo. Hemen bir.
Kapıyı niye kapattın Vahit'im?
Allah bir kapıyı kapatınca diğerini açıyor mu diyerekten deney yapıyordum Zeliha. Atasözlerini arada sırada sınamak lazım. Kullanım tarihleri geçmiş olabilir. Neyse. Bir iki güne kadar dükkanı açarız artık. Çok iyi oldu bu iş.
Peki siz dayanabileceğinize emin misiniz?
Evet.
Hayır.
Kızlar inanmıyorum. Bir kez daha düşünün. Kahramanca direnmeyi mi seçiyorsunuz yoksa pes etmeyi mi?
Pes etmeyi.
Bir önerin var mı Fidan?
Evet. O evde yalnız siz yaşamıyorsunuz. O çocukların da isteğini dikkate almak zorundasınız. Telefon hariç giderleri 7'ye bölün. 7'de 4'ünü siz, 7'de 3'ünü onlar ödesin.
Ama...
Kabul. Ben çocuklarla konuşurum. Hakça bir öneriyle gidildiği zaman uzlaşmaya razı olacaklardır.
Sen ne bekliyorsun burada, işinin başına dönsene. Dünden beri sana söylemek istediğim bir şey var.
Vahit.
Hı.
Vahit'im.
Açıklaması çok.
Hı.
Seni ilk gördüğüm an.
Bu satılmış var ya. Şeye gitmiş. Şeye.
Ha, iyi. Döner yakında.
Ya daha söylemedim ki.
Sahi mi? Senin o dağıtlı sesin kulaklarıma hep bir şeyler fısıldıyor sanki. Zeliha. Ne demiştin?
Şey demiştim. Bu satılmış şeye gitmiş. Şeye.
Nereye?
Define aramaya.
Keratala! Söylediler demek.
Yok vallahi ben ağızlarından zorla aldım. Senden çekinmişler.
Başka bir şey söylediler mi?
Yo.
Zaten işin aslını bilmiyor ki oğlanlar. Söylemiş olamazlar.
Ne dedin sen?
Hiç be Zeliha. Ben ne dediğimi biliyor mu?
Aman kızma be afili horozum. Bak. Satılmış döner dönmez Meyrem'i isteriz, her şey de yoluna girer. Yeter ki sen kızma ha?